Merhaba, nasılsın Burcu?
Vallahi Ali'cim sen söyle. Bir reklam istedik, hala bir şey yok.
Vallahi eliniz boş değil de size beğendiremedik, unuttunuz mu?
<laughs> Sizli bizli mi konuşmaya başladık? Peki o zaman. Hazırladınız mı yeni bir şeyler?
Bak gel bir toplantı daha ayarlayalım. Yeni yaptıklarımızı gösterelim size. Beğenmezseniz sen bilirsin.
Bu sefer olacak yani diyorsun.
Aynen öyle diyorum.
Toplantıyı boş ver. Yemek yiyelim.
Olur yiyelim. Nerede?
Senin ofisinde.
Nasıl, burada mı?
Evet. Ne var bunda? Hem dışarıda görünmek istemeyebilirsin, anlıyorum. Karım falan. Ben oraya geleyim. Sipariş veririz. Sushi sever misin?
<laughs> Bayılırım sushi'ye. İyi tamam, öğlen görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Sos alır mısın?
Yok, teşekkür ederim. Nasıl buldun işi?
Of Ali, iş iş iş. Bıkmadın mı sen? Sen eskiden daha eğlenceliydin.
Öyle miydim?
Hem de okulun en yakışıklı çocuğu sendin. Senin gibiler hemen kapılıyor zaten.
Senin de bir sevgilin vardı o zamanlar.
Senin gibi değildi ama. Tribüşonun var mı?
Ha merhaba.
Merhaba.
Bülent'i gördün mü?
Buralardaydı Arzu Hanım.
Ali'nin odasında olabilir mi?
Olabilir herhalde. Bir arayayım isterseniz.
Yok yok, ben bakarım, sağ ol.
İstersen şarabı çantana koy. Bu saatte başlamıyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim sana, gel.
Sen hayattan zevk almaya bakmaz mısın hiç? Hı? Halbuki biraz salsan kendine, ya bir anlığına gevşesen, belki de bu kadar gergin olmayacaksın. Belki senle biz müşteri reklamcı değil, başka bir şeyler olacağız.
Anlıyorum. Yemeğin bittiyse çık istersen.
Nasıl yani?
Senin niyetin iş konuşmak falan değil. Uzatmanın da alemi yok. Reklamı da götür başkası yapsın.
Ne kaçırdığını bilmiyorsun Ali. Salaksın sen.
Tövbe yarabbim. Oh be abi.
Hemen bir cevap bekliyorum Bülent'ciğim. O kadın kimdi, neden odadaydı, neden baş başa yemek yiyorlardı ve bunu neden Ali'nin odasında yapıyorlardı?
Ya bir sakin olur musun sen? Ortada bir şey yok. Yani kadın biraz garip. Ben kardeşime sonuna kadar güveniyorum. Okuldan arkadaşı mıymış neymiş işte ya. Çocuk uğraşıyor zaten. Bak Arzucuğum, sakın Sinem'e bu gördüklerini anlatma, tamam mı?
Madem bu kadar arkadaşına güveniyorsun, o zaman neden anlatmamı engelliyorsun?
Gerek duyarsa Ali anlatır zaten Sinem'e. Sen araya girmiyorsun, tamam mı?
İyi tamam, öyle olsun.
Söz mü?
Ay tamam, söz dedim ya Bülent'ciğim, söz. Söz tatlım, söz. Söz. Ben gördüğümü söylüyorum arkadaşım. Nedir bilemem. Seni üzmek için de söylemiyorum. Ama bir önlem alacaksan bir an önce al bence.
Yandı ensem yandı. Şarap ne ya? Gündüz vakti şarap ne yani? Belliydi ama bir şey oldu, ben sana söyleyeyim. Bu gençlik tripleri, bu motosikletler filan. Ben biliyordum bir şey olduğunu yani. Kimmiş peki bu yeni şıllık, öğrendin mi? Kim bu yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.